Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz hazırlandık. Böyle kızım pamuk şekeri gibi oldu değil mi annem? Oh, ballar akıyor yine. Arkadaşlar biz bugün uzun zaman sonra, uzun yıllar sonra, yaklaşık iki buçuk üç yıl sonra pikniğe gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarımızla beraber dört aile toplanacağız. Ee, ve hep beraber pikniğe gidiyoruz. Ee, onlar şimdi malzemeleri almak için buluştular. Biz Elif Ada sıcakta beklemesin diye. Biz e, bir on beş dakika sonra onlarla buluşacağız inşallah. E, bugün e, videomuzu buradan açalım istedim. E, sabah kahvaltımızı yaptık. E, Elif Ada'nın karnını doyurduk. O uyudu, kalktı. Bakımlarını yaptık. Değil mi anneciğim? Şimdi ikinci beslenmesi geldi. Biraz besledim onu. Böyle üzerini giydirdi babası. Ben de saçlarını taradım, toparladım. Şimdi bakım kremlerini de süreceğiz inşallah. Böyle bugün pikniğe gidiyoruz. E, DOYRAN Göleti'ne gidiyoruz arkadaşlar Antalya'da. E, ben ilk defa gideceğim. Benimle birlikte inşallah elimden geldiği kadar da sizleri de gezdirmek istiyorum. Antalya'nın güzel yerlerini e, yıllardır çıkamadığımız için yavaş yavaş çıkarak biz de görmeye başladık arkadaşlar. Arkadaşlarımızın sayesinde sağ olsunlar. Onlar da davet ettiler. Böyle arkadaşlar bakalım bugün e, pikniğe gidiyoruz. İnşallah Elif Ada için de çok güzel olur değil mi anneciğim? Evet bir tanem. Evet canımın içi. Böyle ben de arkadaşlar bir eşofman takımı giyindim ve böyle e, bone şallardan taktım. Hani e, tamamen böyle kısa bir şal arkadaşlar. Böyle rahatsız etmeyecek şekilde ve incecik ve içinize koyuyorsunuz. Çok rahat bir e, bone şal arkadaşlar. Ben de bunu kullanayım dedim. E, piknikte hani inşallah Elif Ada'yla orada e, sıkıntı yaşamamak için. Hani açıldı kapandı sıkıntısı yaşamamak için. Böyle arkadaşlar e, hazırız inşallah. Şimdi birazdan biz de arkadaşlarımızla buluşacağız. Ama öncesinde Elif Ada'nın ağız içi bakımlarını yapacağım. Kremlerini süreceğim. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Gidelim o zaman annem hazırlanıp. Gidiyoruz bir tanem. Hadi canımın içi, baba eşyaları indirdi aşağıya. Hadi teyzeler bizi bekliyor, amcalar. Hadi kızım. Hadi bugün senin için hamak kuracaklarmış. Keyif yapacaksın bugün. Evet bir tanem, canımın içi, seni çok seviyorum. Hadi gidelim annesinin kuzusu. Hadi bir tanem. Oy ne güzel oldun maşallah sen ya. Ha? Hmm, gidiyor muyuz anneciğim? Ha, canımın içi gidiyoruz değil mi bir tanem? Evet. Hmm, biz kesmeye gidiyoruz ya. Pikniğe gidiyoruz biz ya. Evet bir tanem. Canımın içi seni çok güzel bir yere götürüyormuş teyzeler ya. Ha, sana salıncakta mı kuracaklarmış orada? Sana hamakta mı yapacaklarmış orada?
Elif Ada için çok güzel bir yer dediler. Hadi bakalım bir gidelim değil mi Elif Ada? Hah, ne oldu, yapmayalım onu bir tane. Heh, neden gerildin? Evet annem. Evet canımın içi. Kimleri aldık annem arabamıza? İrem ablası gelmiş Elif Adam'ın. Değil mi anneciğim? Öne kim gelmiş peki? He? Varmış Yiğit. Yiğit Doğan varmış. Öne de Yiğit Doğan abisi gelmiş değil mi annem? Değil mi anneciğim? Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar biz böyle bir yere geldik. Doyran Göleti değil mi Hakan abi burası?
Buğran Göleti çay işte.
Akan çay kısmı değil mi burası?
Aynen. Göleti yukarıda.
Ay, Elif Ada'yı babası götürüyor. Ben ne tutayım? Var mı bende bir şey?
Kamera.
Fatma alayım ben.
<laughs>
Evet ben kamerayı. <laughs> Ay, suyun güzelliğine ya.
Vallahi ne güzel ya.
Değil mi?
Ayağımla soktu.
Soğuk mu?
Oo mükemmel.
He.
Harika.
Karpuz almışsınızdır inşallah.
Tavuk.
Kavun mu? İyi, suya atarız inşallah onda. Fatma ve Ebrar. Heh. Heh, hadi bakalım. Hakan abi yardım edeyim mi?
Yok yok.
Vallahi ver. Ver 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 ver.
Vallahi lütfen. Lütfen git. Şey yok mu?
Nar çiçeği. Nar burada da varmış.
Nar şey.
Evet. Vallahi şöyle hani şey var ya, bir film vardı böyle masalarını böyle suya atıyorlardı da.
Geçen hafta öyle yazdı işte.
He.
Vallahi.
Çok güzel olur o da.
Şey mi? Neydi ya?
Kamp sandalyesiyle at.
Köy. Ne köyü?
Köylü güzel. Yok. Neydi? Evet o işte o filmi.
Köy köy bir şey köy.
Evet. Ay
Ya burası çok
Aynısını
çok güzel ya.
güzelmiş ya.
kurdular geçen hafta.
Değil mi?
Mükemmel. Adam içinde var oturdular. Aa.
Çayını da alacaksın buz gibi aşağıdan.
Biz de işte e, meşhur Çınarova köyümüzün e, çınarı.
<laughs> Hangisi?
Altında konaklama yapacağız.
Ha işte şurası.
Çınarlar. Pardon.
Evet.
Konaklama yerimiz. Obamızı buraya kuracağız.
<laughs>
Çınardan vazgeçemiyoruz.
Hakan abi. Evet, kara açın araba.
Evet. Çınarımızdan vazgeçemiyoruz.
Kardeşliği. Hadi bakalım.
Tarihi çam ağaçları.
Burada büyük bir çam var.
Gerçekten burası çok güzel ya.
Süper ya.
Aynen öyle. Elif Ada minnoşum yerini bulmuş.
Anam bak görüyor musun?
Anam kızım.
Maşallah.
Kızımın yatağını yaptık annesi. Yattı kızım yatağına.
Aferin sana kızım. Yattın mı bir tanem sen? Oh serin serin burası. Tam senlikmiş ya burası. Evet annem. Evet bir tanem ya.
Ay kuzum. Elif.
Hmm.
Çok güzel esiyor burası. Hem serin hem tenha.
Gel Ebrar yanına.
Ondan seviyorum ben burayı.
Ay ya annem.
Kimse yok. Sakin. Aynen gerçekten kimse sakin. Çok güzel akıyor. Bir, bir girsen var ya.
Hadi ya.
Geçen gün de çok su vardı. Azalmış.
Niye ağladın ki? Niye ağladın ki bir tanem? <laughs> Herkes suya giriyor. Biz de Elif Ada'yla burada bekliyoruz değil mi annem? Şimdi diğer Zeynep teyzemizle, iki Zeynep teyzelerimiz de gelecek. Evet annem, o serin serin çınarın altında yat sen. Evet bir tanem. Hmm. <laughs> Şimdi arkadaşlar yer değiştiriyoruz ve karşıya. Hop. Ben dayak. Oo, ıslanacağım. Biraz daha.
Arabanın içindeydi kuzum. Aman şey ayakkabının, ayakkabının içindedir. Uy buz gibi. <laughs> Oh mis.
Şimdi gene üşümüyorsun. Geçen geldiğimizde donuyordu ayaklarım.
Ha.
Şimdi beş dakika üşüyor.
Elif ne oldu annem? Ne oldu? Evet hemen açıyoruz sana yerden.
Zeynep teyzesi ham.
Ama getir koş koş. <laughs> Ya Zeynep gördün mü? Al. <laughs>
Islanma ıslanma yok.
Efendim.
Şey bu ama
Tamam kuzum, ayarlayabilirsek yapalım. Aşkım peçete getirir misin?
Neyse.
Efendim.
Elif bu iş zaten.
<laughs> İnşallah. Bak Elif var, beni ıslatmayın. <laughs> Ben Elif'i sürekli alıyorum. <laughs> Ayrılmayız biz. Esin benim çantada şey var kızım, peçete bir getirsene. Saklanma şekli sudan. <laughs> Yiğit Doğan senden saklanıyor, hadi bakalım. <laughs> Sanki öyle ıslanmayacaksın Gülsüm ablaya. <laughs>
Dur oğlum.
At diyor.
Hayır, beklemediğin anda atayım. Ben niye şu anda beklediğin anda atayım? Yemek yerken sadece kafana dikkat et.
Aşkım, aşkım gördün mü?
Yemek yerken.
<laughs> Aynen öyle geçti o iş. Tamam anneciğim, ayağımda sallıyorum ya seni bir tane. <laughs> Ay kuzum ya, aç diyorum veriyorum, aç da değil. Islandı gene. He?
Bırakıyoruz şu anda.
Yok yok bir şey olmaz inşallah. Dur çağırmayalım. Alerji değil mi annem? Duy annem, duy duy duy.
Hayır niye bağırıyorsun? Korkuyorsan binme.
<laughs> Ay hem korkuyor hem biniyor.
He.
Heh.
Bağırma bağırma. Aşkım çocuk gidecek gelmeyecek geri.
İyiydi. <laughs>
Evde bağırma, sessiz ol, otur dur. Burada bırakın çocuğu bağırsın ya. Hayır ko korkuyor diye diyorum.
Dağlara karşı stresini atsın.
Korkuyorsan Bağır kızım, çığır.
Ha? <laughs>
Ağaçta. Uçuracak seni.
Ama kırılırsa ay ben korkuyorum gerçekten.
Yürü babanın kucağına. Kızım çocuğu al.
Kaldır ayaklarını <laughs> gidiyor.
O da binecekmiş baba.
Aman Çağan çekil önünden. Oo. <laughs> Zeynep bence çekil.
Gel bu tarafa. Lan düşersin.
Ay Zeynep. Ay bismillah kırılmaz mı?
Korkmuyor baba.
Ay. <laughs>
Düşeceksiniz. Oğlum çekil lan. <laughs> Ezilirsin. Tamam seni de. Fatma teyze git.
Ne oldu ki? Ne oldu ki?
Ağaca çarpacağım.
Arkadaşlar şimdi semaverde çay koydular. Ustamız Mehmet Usta. <laughs> Evet şimdi bunları yaktı semaverleri. Mangalda olunca inşallah biraz çay içeceğiz. Ama su çok iyi. Gerçekten böyle. Ay ne güzel esiyor. Gelsene Zeynep.
Zeynep de burada dedi.
<laughs> Zeynep de burada. <laughs> İki Zeyneplerim de burada. Fatma burada. Gülsüm abla burada. Hepimiz buradayız bugün. Ay ne kadar güzel, evet buz gibi. Denizde bu kadar değildir değil mi? Bu akan su olduğu için. Gel, gerçi o da geldi gitti, bilmiyorum ısındı mı denizde ama. Ay çok güzel.
Gel gel üşüyeceğiz bence. Karpuz kıran cinsinden değil ama çok da soğuk değil de yine de. Ay ne güzel esiyor. Ağaçların sesini dinlesene Zeynep.
Sen al.
Zeynep teyzesi de Elif'ime bakıyor. <laughs>
Al al bitti.
Hı.
Şimdi, şimdi memnunum.
Orada çekirdek pişmaniye ve bakla yiyorlar. Ben yemiyorum arkadaşlar bakla ve pişmaniye, şekerimi yükseltiyor diye.
Doğancığım, yer körükte ateşi.
Aa, İçine taş koy bir tane.
Belki vurabilirdim. Hadi ben karşıya geçen vurun.
<laughs> Hadi aşkım bekliyoruz. Çok iddialı bir yarışmacımız.
Tamam al abi. Hadi kaçta kaç.
Şuraya koy abi.
Tamam koy hadi.
<laughs> Orası yakın oldu ama aşkım. İlk de vuracaksın mı? Hadi bakalım.
Enes çekil oradan Enes.
Enes çekil oğlum. Vay, helal olsun. <laughs> Alkış. Vurdu, yıktı bile.
O da rastgele oldu. Hadi hadi.
Bakalım. Oo, ama iyi gene şeye değdirdin en azından. Hadi bakalım Zeynep.
Dik şunu Enes. Şişeyle.
<laughs> Ah Zeynep sadece çarptı.
Dünyadaki oldu. Sekiz gibi.
<laughs> Zeynep öndeki ne? Öndeki şey Zeynep. Kuzum.
Oh Zeynep. <laughs> Zeynep gelsene. Eski okçulardan kim kalmış, sapancılardan? Gel ben bakayım, gel. Vay vurdu.
Anne ya sinek iki dakika üstüme geldi yeme.
Kuzum ya, bu da sinek muzdaribi. Ne oldu annem? Ne oldu annem? İyi değil misin? Ne güzel ama ya burası anneciğim. Hmm. Seni hamakta sallayayım mı ben? Ha. Hamakta sallayayım mı seni ben? Anneciğim ham. Efendim annem ham. Ne yapıyor herkes anneciğim ya? Evet annem. Sapanla şişe devirmece oynuyorlar ya. Evet bir tanem. Evet. Ama anneciğim. Canım. Evet annem. Hadi bismillah.
Dur bir sıcaklatırım dur. Çalkalayayım.
Bunları yaptın herhalde değil mi?
Hmm.
Yaptıkların şunlar herhalde.
Hmm. Dur senden taraftan başlayayım.
Eline dikkat tamam. Kimi demli, kimi açık.
Onu saldım, onda bir şey olmadı.
Ha?
Saldım, bir şey olmadı. Şunu da
Kaynadı değil mi bu da?
kaynamıştır o da ya.
Kaynıyor.
Var var gülüm var. Var bayağı ama.
Ya birer bardak benim kapağım var.
<laughs> Çocuk fırlamasın sen ya. <laughs>
Önce ben bir bardak alabilir miyim bence?
Al kuzum gel. Vallahi sen hak ettin. Gel al. Bir tane sana hemen verelim.
O, oraya koyarsınız.
Sen o burada kalmaz yavrum. Gel al. Al al al.
E, kalsın orada. Tamam, ben sonra da alırım ben.
Al hemen. Ha. Tamam hadi bakalım.
Ha, gelin hadi. Ablalarıyla oturuyormuş ya Elif Ada da. Ablaları Elif Ada'ya bakıyormuş. Değil mi Elif? Sen de İrem ablaya mı bakıyorsun? Hı? Esin abla sen de okşa. Çok sever o okşanmayı değil mi annem? He? Emine Su ablası. Sen niye okşamıyorsun? Ha sen de ellerini yıka geldi okşa. Hı.
Şunu bana komple bir ben çöpe
Al anneciğim.
Gülsüm bizim
ver.
Al bir tane.
bunlar şey mi?
Gülsüm abla o kemikleri
Evet anneciğim. Al.
Gülsüm.
versen.
Bunun ta, komplesi orada mı şey?
Hadi ye bir tane. Oy aferin annem.
Burada.
Tadını alsan yeter sana bir
Temiz mi o?
Temizler burada meyve yiyeceğiz ya.
tanem.
İyi olsun ha.
Aferin benim kızıma.
Ondan atmadım onu.
Bak şu poşette bir şey koyalım sen çöp mü koyalım?
Aferin bir tanem benim.
Ha onlar dursun.
Al canım için.
Dur ekmeğimi.
Al.
Neyse lazım olur
Al anneciğim.
Poşet arıyorum
ya.
Hop.
bulamıyorum.
Aynen öyle.
Ye bir tane. Aferin sana. Aferin.
Tavuk kalacak mı?
Hadi ye.
Şunu versene Hakan abi.
Aferin kızım.
Şunu mu?
Şifa olsun anneciğim.
Tavuk kalacak mı? Ha burada kenara atıverelim ya, kum oldu.
Şifa olsun. Hı annem.
Bu mu olmadı bu?
Kum, vallahi her yere geldi.
Yo ben şey yapalım.
Evet. Benim. Evet hanım.
Dur annem dur dur.
Kedi, kedi götüreyim onları.
Al buradan vereyim.
Atmadım.
Al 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 al. Al buradan vereyim.
Onları sen götürün onları.
Al.
Gel ayak.
Ay çok soğuk. Zeynep tutsana bir çayımı. <laughs> Paçalarım ıslandı.
Bunu da bilmiyorsun. Bunu da bilmiyorsun.
Hı?
Tam olur, bir bakayım.
Sen çay içmiyor musun? Hadi gelin.
Ya hadi senize gör. Niye kalktık biz?
Araba gitti tamam boş ver.
Tamam hadi gidelim.
Arkadaşlar biz şimdi erkekler gezdiler geldiler. Biz çaylarımızı aldık. Hani çaylarınız? Senin yok mu çayın?
Zeynep çayın. Zeynep su yok mu? Ben, ben içtim bıraktım.
<laughs> Zeynep içmiyor. Aa burası çok derin ama kızlar.
Şöyle gidelim. Yukarı çık.
Islanırız burada.
Yukarı taraftan gidelim.
Aynen böyle suyun içinden yürüyüşe çıktık biz de arkadaşlar.
Yukarı çık Fatma.
Çıkıyorum. Oo bayağı derin burası. Hop. Evet çıktık. Çok güzel yerlere geldik biz bugün. Böyle burası biraz derinleştiği için üste çıktık. İleride bir tane suyun aktığı yer varmış. Erkekler orayı gezdi geldi şelale.
Şelale.
Bu Doyran'ın aktığı yer herhalde. Orası mı oluyor? Doyran mı oluyor orası da?
Doyuran. Doyuran.
Değil mi?
Evet.
Oraya biz de gidebilir miyiz bilmiyoruz ama çıktık şimdi. Çocukları erkeklere verdik. Sıra bizde. Böyle çaylarımızı da aldık. Gidiyoruz arkadaşlar.
Berrak ki anlatamam. Çok sessiz, sakin bir yer.
Aynen öyle. Gerçekten rahat ettik. Ve şimdi yeniden suya giriyoruz. Şimdi size o taraftan çekeyim. <laughs> Çok soğuk ama derinleşiyor. Şuradan yukarıya çıkacaksınız kızlar. <laughs> Herkes suda.
Tamam, çok güzel var. Ay çok güzel burası ya.
Aynen baksana ne kadar güzel görünüyor.
Sıcakta geldim. Şöyle bakayım ya. Allah buz gibi değil mi?
<laughs> Oh.
Ama iki hafta önce biraz geldik ya.
Çocuklara bir daha gelirsek.
Suya var ya şöyle suda biraz girdim ayaklarım donuyordu çivi gibi.
Duramıyorduk. Aa, hala soğuk.
Hala sen iki hafta önceki bir görsen daha çok soğudu.
Hayır, önce soğuk.
Çocuklara mayo falan.
Yavaş Gülsüm, <laughs> Gülsüm yavaş.
Ayağım ısladı.
Yavaş Gülsüm kenara geçsene.
Yok yok yok.
<laughs> Yosunlar kayar. Fatma hadi ne yapıyorsun?
Şurası eskiden bizim evdi. Merdivenimiz şurası.
<laughs>
Yapacak bir şey yok, ıslandı vallahi.
Islansın gel.
Kız indirme.
Alakalı verdim ben gel ama şimdi kocaman.
Hepimiz hasta oluruz yemin ediyorum.
Hiçbir şey olmaz kız, o kadar soğuk değil bence ya.
İki hafta önce sudan çıkmadık diyorum sana. Hasta
Allah olmaz mı? Yok. Karşıdan karşıya geçemedim.
Bunların adı zakkum muydu kızlar? Değil mi? Ne kadar güzeller anne.
Ben karşıdan karşıya geçemedim. Gülsüm'e bir şey dedim.
Ağı derler bizim köyde.
Ne derler?
Ağı.
Hı.
Gülsüm'e
Bu
Şu ince
biçemedim ben.
zehirliymiş biliyor musun?
uzunlarını keseriz böyle, çumbuk yaparız.
O beni biçti. Taşıyabildin mi seni?
Tumbuk ne?
Taşıdı kız vallahi, ben onu taşıyamadım.
Nasıl anlatayım işte, onun o dış kabuğu soyuluyor böyle, içinin beyaz yeri kalıyor.
Hı. Hı.
Ucuna bir tane küçük böyle kesersin bilye gibi.
Hı.
Çekip içine su falan koyuyorlar. Köpüklü bir şey kaygan olması için.
Hı.
Attın mı puf diye ses çıkar.
Hı. Oyuncak gibi bir şey yapıyorlar.
İleri. Oyun
Ağaçları
Ne kadar güzeller, evet.
Burada bir fotoğraf.
Geliyorum geliyorum.
Kayar çok derin oralar.
Derin, bir de şey yosunlardan kaygan olmuş olabilir, dikkatli olun. Gülsüm inatlaşma da çık kenara.
Ama ya.
Geri dön. <laughs> Geri dön al.
Alıyor.
Video. Kaymayın. Beni düşürmeyin ha. Şimdi duralım ben de böyle. Elisa beni. Elisa nasıl gelsen
Hepsi onda.
İşte benim bu ben.
<laughs>
Götünü batırma da. Düşerse diyorum. Kırılır ondan sonra.
Dizlerime kadar ıslandım. Ay, <laughs> vallahi yoruldum.
Ölü gibi yatarsınız bu gece.
Kesin. Elif Ada da uyur inşallah bu gece. O da açık havada iyi gelmiştir bence ona da.
Her pazar pikniklere katıl artık.
<laughs> Ne dedin Zeynep? Çok güzel görünüyor değil mi? Hadi gel gel, pes etmek yok. Orayı göreceğiz.
Ha gayret.
<laughs> Hadi gel. Bence karşıya. Zeynep bak buradan da gidebiliriz. Bence taşların üstünden buradan gidelim. Arkadaşlar kara göründü. Hoppa. Akan yeri. Şu ilerideki yer arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bunlar çok yüksek. Nereden geçiyor?
Bence karşıya geçelim.
Nereden geçiyor?
Şuradan.
Taşlar kayabilir ama.
Kaymaz kaymaz gel.
Derin o.
Bak gel. Ve gel- geldik arkadaşlar. Bence burası kızlar dedikleri yer.
Kayadan çıkamayız mı?
Nereden?
Çıkarız ya. Kayamayız. Hadi çıkalım ya.
Bence çıkarız kayalardan.
Hadi.
Hadi.
Çıkarız ya. Hadi çıkalım.
Çok güzel.
Çok güzel yere var.
Arkadaşlar şu anda çıktık. Ve şu an arkamızda bir kayalık var. Oraya çıkacağız.
Seni bu. Ağacı kız ağacı.
Oradan yola çıkacağız. Şu. Zeynep dikkatli ol.
Ben şu yaprağı deşireceğim.
Zafer bizim. <laughs> Çıktı. <laughs> Çıktık. Geliyorum. Arkadaşlar biz bu yollardan geldik. Buradan aşağıdan kayalıklardan çıktık çok şükür yukarıya. Şimdi arkadaki manzaraya bakın.
Az önce ayağımı çektim. Aynı Zeynep'in yaptığı gibi. Var mı?
Arkadaşlar şimdi burada sağ olsunlar doğum günü kutluyorlarmış.
Bardağımı da çıksın dolu.
Bize de <laughs> tatlı verdiler. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Başımıza bir gelecek.
Allah korusun.
Ya da
Çok güzel ama.
<laughs> Afiyet olsun.
Pastayı da bulduk.
İsteyemeyeceklerdi, ben istedim.
İyi parmaklarıyla yiyorlar iğrençler. Kaşığınızı bilen cebinize taşıyın ama.
Az önce bayılıyordum ama ne oldu? Çiçeğin güzelliğine bakın yalnız. Böyle acayip bir değişik bir çiçek. İlk defa görüyorum ben. Size de göstereyim istedim. Güzel görünüyor.
İki anne bir çiçek. Böyle bizim kafile gidiyor şimdi aşağıya doğru. Ne oldu orada?
Orada aşağıya doğru baktığım zaman e,
Tam neredeydik? Onu da söyle.
tam zirvedeydim.
<laughs> Böyle iki üç kaya kaldı çıkmamıza arkadaşlar.
Evet. Tepeye, zirveye ulaşmamıza üç kaya kalaraktan baygınlık geçirdim orada.
Zeynep'le biz ve Gülsüm abla, Fatma ile Zeynep çıkmıştı.
Neden? Çünkü aşağıya baktığım için yükseklik korkum azıttı.
Nasıl?
Nasıl oldu? Bir ters mi oldu?
Kudurdu yok.
Yani orada bir fenalık geçirdim. Panik atağım tuttu. Biraz bayıldım, ayıldım. Sonra de tekrar tırmandım. Yukarıya çıktım, tekrar yattım ve baygınlık geçirdim. Sonra kendime geldim, pasta yedim, canlandım.
Niye biliyor musunuz ne kendisine gelme sebebini de ben anlatayım. Zeynep Hanım canı pasta çekti.
Evet, doğum günü kutluyorlardı.
<laughs> Ay çok güzel gözüküyor dedi. Bunlar isteyemeyeceklerdi. Ve ben orada araya girdim.
Evet.
İyi ki doğdunuz dedim. Pasta alabilir miyiz dedim. Aldık ve yedik. Çok mutluyum.
Afiyet olsun hepimiz.
Parmak şekerimiz yerine geldi.
<laughs> Ama nasıl terledin var ya, o kadar korkuttun ki beni.
Evet.
Evet Gülsüm, orada var ya, orada aşağıda şey yaptığın zaman böyle şıpır şıpır ter aktı senden.
Biz aşağıda kaldık ya. Aynen biz çok hayır aşırı derecede terledi. Ben dedim tamam gidiyor.
Zaten
Aynen.
Bizi çok korkuttun ama.
Ve var ya ne oldu biliyor musun? Ben gelemeyecektim ileride. Ee, geride kaldım. Ben gidiyorum. Sen ne duruyorsun burada? Hadi dedi bana. Yürüdüm geldim artık arkasından.
Ama var ya çok korktuk ama çok şükür sağ salim gidiyoruz şimdi.
evet, canlandı. <laughs>
Aynen.
<laughs> Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Bizim çocuklar belki oradan çıkmamıştır.
Bence de onlar asla oradan çıkmıyor.
Bence de çıkmamışlardır. Evet.
Ama burada tel örgüler var. Nasıl çıkacaklar ki?
Şu arada şuradan
Onlar şuradan benim dediğim yerden buraya gelip oraya gittiler.
Ha, şu aradan. Biz yaptık arkadaşlar bu arada.
Evet.
Çok şükür kazasız belasız.
Kadınlar başardı.
Evet aynen öyle. Şimdi dönüyoruz.
Lazım. Çok güzel spor oldu.
Evet ya, çok güzel vallahi.
İyi yürüdük ama gerçekten.
Haftada gelemeyiz ama on beşte bir yapabiliriz.
Bir de suya karşı yürüdük ya.
Evet.
Bayağı şey yaptı. Ondan değil şey, yani suya karşı gitmek çok zor olur ya.
Evet.
Biz hem öyle başardık yani.
Ben ne tuttuydum?
Bayağı güzel spor oldu bizim için.
Kondisyon mu tuttuydum?
Her şeyden güzel arkadaşlar. Arkadaşlarımla çok güzel bir gün geçmiş oldu. O yüzden mutluyum bugün.
İyi yürüdüm ama değil mi?
Bana da çok iyi geldi. İyi ki e, hep beraber toplanıp gelmişiz. Değil mi Zeynep?
Başını bak.
Evet. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Şu an şimdi olduğumuz yere geri dönüyoruz. Buradan da muhtemelen bir kahve içer evimize gideriz. Bugünlük videoyu çok uzun olduğu için ve çok güzel yerler çektiğim için burada bitirmek istiyorum. İnşallah videomuzu buraya kadar izlemiş ve beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız bizi mutlu eder. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.